Selam arkadaşlar. Evimize ve videomuza hoş geldiniz. Bugün yalnızım gördüğünüz üzere. Aras ve Senoş yok. Babasıyla dışarı çıktılar. Ee, bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Çok uzun zamandır ertelediğim bu hediye paketleme işini artık bugün bitirmem lazım. Çocuklar gelmeden sizlerle birlikte bunları paketleyelim. Ağacımızın altına koyalım. Onlar bu sürprize bayılacak. Hiç haberleri yok. Bir türlü fırsat yaratıp bunları paketleyememiştim. Ama artık erteleme gibi bir lüksüm yok malum. Yeni yılın bitmesine sayılı saatler kala artık bugün bunu sizlerle birlikte tamamlamamız gerekiyor. Neler aldım? Buna bayılacaklar. Ee, çizim tableti. Aras'ın resim yeteneğini biraz geliştirmesini istiyorum. Belki ders yaparken yanında bir not defteri olarak da kullanır. Sena da abisinin ders yapmasına asla izin vermiyor. Kalemlerini, defterlerini, notlarını sürekli almak istiyor. Bu da onun için ilgi çekici olabilir. Burada bir mikrofon var. Son günlerde şarkı söyleyip dans etmeye bayılıyorlar. Hmm, burada da bayağı büyük, ağır bir oyuncağımız var. İkisinin ortak oynayabileceğini düşündüğüm bir mutfak dolabı. Daha çok kız çocuklarına hitap ettiğini düşünsek de ama aslında birlikte oynayabileceklerini düşünüyorum ben. Çünkü ikisi birlikte muhteşem oyunlar kuruyorlar. Ee, Aras ve Sena birbirleriyle çok güzel oyun arkadaşı oldular arkadaşlar. Aras Sena'nın seviyesine inebiliyor. Yeri geliyor Sena abisinin seviyesine çıkıp ona eşlik edebiliyor. Bunu kurduğumuzda muhteşem oyunlar oynayacaklarına inanıyorum. Hadi o zaman ben daha fazla konuşmayayım ve şu paketleme işine bir an önce başlayalım. Bunları da Migros'tan aldım. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Böyle kırmızı. Diğeri de açıkmış zaten. Böyle. Önce bu dolaptan başlayalım istiyorum. Ee, bunlar küçük olduğu için her türlü kaplarız. Baktık yetmedi. Farklı alternatifler üretirim artık. Şunu şöyle çekelim. Oo, biraz zor yetecek gibi. Keşke ikisini de aynı alsaydık. Artık olduğu kadar.
Aldı. Bunları da ayrı ayrı paketlemek istiyorum arkadaşlar. Hediye paketleme işi an itibariyle bitti arkadaşlar. Bu köşede yerini aldı. Son zamanlarda bu köşe bizim vazgeçilmez bir köşemiz oldu. Senam, sizi çok seviyorum. iki bin yirmi üç hepimiz için çok daha güzel geçer umarım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için, ailemize katıldığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.